Değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hanımlar, yine yeni sezon özel günlerinizde kullanabileceğiniz hanım hanımcık çok şık, çok tarz bir elbise modeliyle karşınızdayım. Tasarımına, kumaşına ve hareketli haline bayıldım. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. Hanımlar, öncelikle üzerinde duruşu bu şekildedir. Seyyar kemerimiz mevcuttur. Kollarının şöyle hem volanlı kısmını göstermek istiyorum. Eteğimiz kendiliğinden pliseli, hareketli bir etektir. Hanımlar, elli iki bedene kadar mevcut olup sizleri beklemektedir. Sayfamıza bekleriz.